İlk isyan diyoruz. Şeytanın ortaya koymuş olduğu irade ilk isyanın fitilini ateşleyen ilk kişi. İsyanla alakalı bir şey söz konusuysa evet bunların ataları şeytandır diyoruz. Irkçılıkla alakalı yani biri birine dese ki kardeşim benim ırkım seninkinden üstündür. Ben Türk'üm, sen Kürtsün. Sen Arapsın, ben Çerkezim. Sen işte atıyorum siyahsın, ben beyazım. Bu tarz cümleler ortaya koyan kim olursa olsun biz bilelim ki bu irade, biz bilelim ki bu usul, biz bilelim ki bu akıl şeytandandır kardeşim ya. Şeytansa kaybedenlerdendir. Allah Azze ve Celle öyle diyor yani. Sen ve sana uyanlarla beraber cehenneme gideceksin. O zaman şöyle diyelim. Sen ve sana tabi olanlarla beraber. Senin fikrini, zikrini savunanlarla beraber. Yani sen ve ırkçılık yapan bütün insanlarla beraber. İslam şemsiyesinin altına çıkıp aslında var ya tamam ben Müslümanım ama ben Türk'üm kardeşim sizlerden de üstünüm cümlesi biz bilelim ki şeytanın avanelerinin söylemiş olduğu cümle. Ve biz bilelim ki bu şeytanın söylemiş olduğu cümle bizi şeytanın taraftarı yapıyorsa biz bilelim ki şeytan cehennemdedir. Ha, o zaman ne? O zaman ne? İlk tövbe ya. Yani ilk şeye karşılık, ilk isyana karşılık, ilk ırkçılığa karşılık Müslümanın ortaya koyması gereken irade yine Adem babamızın ifade etmiş olduğu şekli. Arkadaşlar bazen toplumsal anlamda yani toplumsal anlamda içerisinde yaşamış olduğumuz toplumda bütün insanlar, biz, siz, kim olursa olsun Allah Azze ve Celle gösteriyor ki yani ilk insan olarak yaratmış olduğu insan bile hata yapmaya meyilli kardeşim. Çünkü donesinde bu var, fıtratında bu var. Bu kod ona yerleştirilmiş. Ve Hazreti Adem babamızdan Allah Azze ve Celle bize şunu öğretecek. Bütün insanlar Hazreti Adem babanızda olduğu gibi hata yapacaksınız. Ve Adem babanız size hatanızdan nasıl dönmeniz gerektiğini öğretecek. Evet Adem hata yap. Gitti yasaklı meyveden yedi. Yedi. Ona hata yaptığının göstergesi olarak da üzerindeki avret yani örtü kalkıverdi. Üzerindeki avret yerleri ortaya çıktı. O haya duygusunu Allah Azze ve Celle de onların kalbine katmıştı. Yani şu, bir insan bir hata yapar, bir günah işler. Allah Azze ve Celle'nin kendisine haram kılmış olduğu, yasaklamış olduğu bir günahı işler. O zaman haya perdemiz üzerimizden kalkmaz ama Üzerimizde bir rahatsızlık hissederiz ya. Yani biz Adem değiliz, üzerimizden haya perdesi kalkmaz ama vücudumuzda, içimizde bir şeyler sinyal verir, bir şeyler anormal gidiyor der. Der ki kardeşim senin yapmış olduğun iş benim anatomime zarar verdi. Yani olağan dışı sıkılmaya başladım, kalbim daralmaya başladı, terlemeye başladım. Yani başım ağrımaya başladı. Yani bir ruh halim değişmeye başladı. Kendimi suçlu hissetmeye başladım. Ne onu yaptıran şey? İşte Adem babamızda olan şey neyse o. Neymiş o zaman? Böyle bir durumla karşılaşırsa insanın haya perdesi kalkıveriyormuş. O zaman yapman gereken şey de Adem babamız bize öğretiyor işte. İlk tövbeyi öğretiyor. Ya Rabbi ben ve eşim nefsimize zulmettik. İşte biz nefsimize zulmettik. Ve dolayısıyla eğer bizi bağışlamazsan, eğer bizi, o zaman biz neyi anlamamız gerekiyor? Kardeşim yapmış olduğumuz cürüm ne olursa olsun, bilmeliyiz ki Allah'ın dışında kimse bizi bağışlayamaz. Bakın Allah'ın haram kılmış olduğu şeylerle alakalı Allah'ım sen bizi bağışlamazsan diyen Adem babamızın bize öğretisi şu. Kardeşim ne yaparsanız yapın evlatlarım, Allah'ın dışında kimse sizi bağışlayamaz. O zaman ne? Yöneleceğimiz yer, gideceğimiz yere Allah olmalı. Yani şöyle, yaşadığımız hayat içerisinde Allah bizim merkezimizde olmalı. Ama hata yaptığımız zaman yaptığımız hata yine bizi Allah'a götürmeli. O zaman kulluk anlam kazanıyor. O zaman imtihan anlamlı oluyor. Yoksa düşünsenize Allah Azze ve Celle yeryüzünde veya gökyüzünde imtihan etmemiş olsaydı Adem babamızı ve bizlere, o zaman mükafat denilen şey nasıl ortaya çıkacaktı? O zaman cennet niçin vardı, cehennem niçin vardı?
Cehenneme girenler biz ne yaptık da bizi buraya attın gibi. Başlangıç diyecek.
Diyecekti. Ya şöyle seçmece yok ha. Gel abi Diyarbakır karpuzu, gel abi sen keleksin hadi bu tarafa geç. O zaman ne var biliyor musunuz? İrade denilen o mekanizma Hazreti Adem'e ilk verildiği andan, ilk yaratıldığı andan bünyesine yerleştirilmiş abi. Ey Adem, sen ve eşin burada yiyin için. Yalnız şu ağaca dokunmayın cümlesi, ayeti bize o insanoğlunun iradesini gösterir. Demek ki onlar orada da özgün iradeleriyle hareket edebiliyormuş ki yasaklı meyveye dokundular. Eğer Allah Azze ve Celle onları beşer iradesi üzerine bir irade vermemiş olsaydı, külli iradeyi onların üzerine bahşetmiş olsaydı, hata yapma mekanizmasını ortadan kaldırıvermiş, günah işleme mekanizmasını ortadan kaldırıvermiş olsaydı, o zaman problem ne olacaktı? Orada ebediyen kalacaklardı.